Neptün yirmi iki Ekim itibariyle retrosuna Balık burcuna devam etmeye başladı. Neptün Balık süreci yirmi altı Ocak iki bin yirmi altı tarihine kadar sürecek. Yani önümüzdeki üç ay boyunca Neptün Balık burcunun son derecelerinde transitine devam edecek. iki bin on birden beri süren uzun bir döngünün son perdesindeyiz artık. Neptün on dört yıldır hayatımızın görünmeyen taraflarını, inançlarımızı, sezgilerimizi ve hayallerimizi şekillendirdi. Şimdi ise o hayallerinin ne kadarının gerçek, ne kadarının bir illüzyon olduğunu anlamaya başlıyoruz. Perde arkasında kalmış konular açığa çıkıyor. Geçmişte görmezden geldiğimiz durumlar artık netleşiyor. Hayal ettiğimizle yaşadığımız arasındaki fark artık görünür hale geliyor. Özellikle Mayıs iki bin yirmi dört, Eylül iki bin yirmi dört arası ve Mart iki bin yirmi beş dönemlerinde aldığınız kararlar, attığınız adımlar şimdi bir nevi testten geçiyor. O zaman hangi niyetle hareket ettiyseniz şimdi onun sonuçlarıyla karşılaşacaksınız. Neptün geçmişin yansımasını bugüne getiriyor. Bu süreçte herkes kendi gerçeğiyle yüzleşecek. Kimisi içsel bir farkındalık yaşayacak, kimisi uzun süredir bulanık kalan bir konuyu nihayet net bir şekilde görecek. Her burç tabii ki bu enerjiyi farklı bir alanda deneyimleyecek. Kimisi geçmişle yüzleşecek, kimisi yepyeni bir farkındalığın kapısını aralayacak. O zaman burç yorumlarına geçelim. Bakalım burçları hangi alanda etkileyecek Neptün? Sevgili Koç ve yükselen koçlar, sizler uzun zamandır yorgunsunuz ama bu yorgunluğunuzu kimseye belli etmediniz. Hayatın yükünü sırtlanıp yola devam ettiniz. Kimseye bir şikayet etmediniz. Ama bu dönem artık biraz kendinizi geri çekip kimin için ne kadar uğraştığınızı, kime ne kadar fedakarlık yaptığınızı fark etmeniz gerekiyor. Bu dönem bazı sırlar açığa çıkabilir. Arkanızdan dönen oyunlar ortaya dökülebilir. O zaman kimin yanınızda kalacağını belirleyeceksiniz. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, son dönemde herkese ve her şeye fazla sabır gösterdiniz. Fazla sabrettiniz, kabul ettiniz, tamam dediniz, eyvallah dediniz. Ama artık bu sabrınızın karşılığını alacaksınız. Bu dönemde kim gerçekten yanınızda, kim menfaati için sadece sizin yanınızda var olduğunu gösteriyor. İşte bunları teker teker göreceğiniz bir dönemdesiniz. Sahte dostlukların maskeleri düşecek bu dönem. Ama buna üzülmeyin.
Onların hayatınızdan çıkması size huzur getirecek. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sizin uzun süredir kafanız karışıktı. Hangi yöne gideceğinizi bilemediniz. Böyle şaşırmış gibi oradan oraya, oradan oraya savrulmuş bir haldeydiniz. Artık şimdi bir şeyleri olduğu gibi kabul edip kendi yolunuza dönüyorsunuz. Bu dönem bazı kapılar kapanabilir. Buna üzülmeyin. Çünkü bu kez gerçekten size iyi gelecek bir kapı açılacak. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, sizler uzun zamandır aynı konular üzerinde sıkışıp kaldınız. Aynı olaylar içerisinde dönüp duruyorsunuz. Ama artık ufkunuz değişiyor. Yeni bir yol, belki bir taşınma, belki bir karar. Kader sizi artık başka bir yere çağırıyor. Tanıdık olanı bırakmak belki sizi korkutabilir ama bu kez kalbinizin götürdüğü yere gitmelisiniz. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, son zamanlarda kontrol edemediğiniz bazı olaylar, bazı durumlar sizi çok yordu. Ama bu durumlar ayrıca farkında olmadan sizi güçlendirdi. Para, güven ya da duygusal bağlarda gizli kalan şeyler ortaya çıkabilir bu dönem. Kriz gibi görünen bir olay aslında sizi özgürleştirecek ve o sayede de artık kimseye boyun eğmeyeceksiniz. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, uzun zamandır herkesi idare etmeye çalıştınız. Herkese yetmeye çalışırken kendinizi unuttuğunuzu fark ediyorsunuz artık. Bir ilişki, bir ortaklık ya da yakın bağ sana gerçek yüzünü gösterebilir. Kırılma gibi görünse de bu durum, bu dönem artık sana kiminle yürüyeceğini açıkça gösterecek. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bir süredir hem iş hayatınızda hem özel hayatınızda herkesin yükünü sırtlandınız. Artık yoruldunuz ama bunu hala kimseye belli etmemeye çalışıyorsunuz. Hayat sizden biraz yavaşlamanızı ve size gerçekten iyi olanı, iyi geleni seçmenizi istiyor. Kendinizi önceliğe koyarsanız her şey kendi dengesine oturacak. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bir süredir her şeyi kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Ama artık kabul etmeniz gerekiyor. Her şey sizin elinizde değil. Aşkta, ilişkilerde veya hayatın genelinde bastırdığınız duygular yüzeye çıkacak bu dönem. Bazı konular hayatınızda netleşecek, hatta buna siz bile şaşıracaksınız. Şunu unutmayın, hayatınızda bir şey bitiyorsa bu sizin için bir kayıp değil, aslında yeni bir sayfanın başlangıcı olacak.
Sevgili yay ve yükselen yaylar, son zamanlarda kafanız iyice karıştı. Neye inanacağınızı, kime güveneceğinizi bilemediniz. Bazı şeyler sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ama bu dönemde tablo netleşecek. Ev, aile ya da geçmişten gelen bir mesele varsa artık son kez yüzleşeceksiniz. Bu sefer gerçekten huzur bulacağınız bir düzen kurma şansınız var. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, uzun zamandır bazı şeyleri içinize atıyorsunuz. Ama artık sustuklarınız sizi yormaya başladı. Kardeşler, yakın çevre ya da iş ortamında geçmişte üstü kapanan bir konu yeniden açılabilir. Bir konuşmanız her şeyi değiştirebilir. Geçmişte yanlış anlaşıldığınız yerlerde artık sesinizi doğru bir şekilde duyuracaksınız. Gerçeği söylemeniz bu kez size kaybettirmeyecek, aksine kazandıracak. Kova ve yükselen kovalar, bir süredir elinizdekilerle yetinmeye çalışıyorsunuz ama içten içe daha fazlasını hak ettiğinizi biliyorsunuz. Maddi konularda ya da ilişkilerde verilen sözler tutulmadıysa onların gerçek yüzleri ortaya çıkabilir bu dönemde. Artık kim sana ne kadar değer veriyor, kim sadece işine geldiği için yanında, bunu fark edeceksiniz. Bu dönem size iyi gelmeyen yükleri bırakıp kendi değerinizi yeniden hatırlama zamanı. Sevgili balık ve yükselen balıklar, uzun zamandır ne istediğinizi tam bilmeden öylece ilerliyordunuz. Ama artık hayatınızdaki sis perdesi kalkıyor. Bazı insanlar ya da olaylar sizi fazlasıyla yordu. Şimdi neyi devam ettirip neyi bırakacağınızı daha net göreceksiniz. Bu dönem kendi yolunuzu çizme, kim olduğunuzu hatırlama zamanı. Artık başkalarının beklentilerine göre değil, kendi kalbinize göre hareket edeceksiniz. Global anlamda baktığımızda bu son perde olan Neptün balık sürecini incelediğimiz zaman artık inançların, sistemlerin, doğa dengesinin ve güç kaynaklarının yeniden şekillendiği bir zamandayız. Bu dönemde, yani bu derecelerde daha önce bin sekiz yüz yetmiş bir yılının Kasım, Aralık aylarında gerçekleşmiş. O döneme baktığımız zaman dünyada deniz savaşları yaşanmış. İşte limanlar el değiştirmiş. Mesela işte yine Neptün balık zamanında işte petrol vesaire bu konular gündeme gelmiş ve bin sekiz yüz altmış bir yılında petrolün ilk kez sanayinin kalbinde kullanılması, yani sanayiye tamamen aktarılması durumu olmuş. Yani insanlık o dönem yer altının gücünü kontrol etmeyi öğrendiği bir dönem. Şimdi aynı sembolikler tekrar başka bir düzlemde gerçekleşiyor. Ama artık mesele sadece enerji değil. Yani bu enerjiyi kim yönetecek, Kim paylaşacak, kim saklayacak? Aslında mesele bu olacak tamamıyla diyebiliriz. E, Neptün balık son derecelerindeyken su, deniz, gaz, atmosfer temaları yeniden öne çıkacak. İşte denizlerle ilgili olaylar, deniz taşkınları, gazlarla ilgili gaz sızıntıları e, ve okyanuslarla ilgili konular. Özellikle bu denizlerde bulunan üsler, askeri üsler çok gündemde olacak, onu söyleyebilirim. Enerji hatları, bu denizlerden geçen kablo ağları e, yeniden krizler yaratabilir diyebiliriz. Bazı ülkeler enerji yolları, özellikle denizlerdeki enerji hatları ile ilgili karşı karşıya gelebilirler diyebiliriz. Bunun dışında ayrıca e, su ve gaz bazlı diyebiliriz. Böyle yeni bir enerji teknolojisi de ortaya çıkabilir e, ve bu yeni bir rekabeti de doğurabilir diyebiliriz. Tabii ki petrol çağı bitmiyor ama e, daha farklı enerji çeşitleri de ortaya çıkacak diyebiliriz. Bunun dışında Neptün'ün bu son derecelerdeki balıktaki yerleşimi yeni bir ilaç haberlerini, bir tedavi haberini duyabiliriz. Ya da mesela suların çekildiği alanlarda yeni keşifler ortaya çıkabilir ya da yeni denizlerde mikroorganizmalar olabilir mesela bunlarla ilgili. Bunun dışında sağlık sisteminde e, skandallar, manipülasyonlar ortaya çıkabilir. Şifa alanında e, kandırmacalar mesela, iyiymiş görünen ilaçlar aslında arka tarafta e, onların nasıl hastalıklar yarattığı ortaya çıkabilir. Limanlar çok dikkat çekecek. Deniz ticareti ciddi anlamda dikkat çekecek diyebiliriz. Özellikle Ocak ayına kadar, e, ocağın sonuna kadar diyebiliriz. Bunun yanı sıra inançlar, dinler, manevi konular da çok dikkat çekecek. Böyle gizli kalmış dini konular ortaya çıkabilir. Böyle dini figürlerin, dini kurumların aslında gerçek yüzü, bizden saklananlar mesela, bizden neler saklanmış bu zamana kadar, bunlar ortaya çıkabilir. Ve bazı bölgelerde yine Mesih Mehdi gibi böyle o tarz şeylerin kurtarıcı e, şeyler çıkabilir. Yani dini inancı istismar konuları tekrar ortaya çıkabilir. Burada ama insanlık gerçek kutsalı, gerçek inancın da peşinden koşacak diyebiliriz. Ee, Bizim ülkemiz için baktığımız zaman bizim onuncu evimizde e, hareket ediyor. Bu da tamamıyla ülke liderlerini biraz dikkate alıyor diyebiliriz ve aynı zamanda halkı da ilgilendiren bir e, etkisi de olacak. E, halkın bir uyanışı ortaya çıkacak diyebiliriz. Yani halk bazı gerçekleri daha iyi fark edecek. İşte bu medyanın manipülasyonu ya da işte siyasetteki bu ıı, atışmalar, bunların aslında arka tarafta olan durumlarını daha net göreceğiz diyebiliriz bu dönemde. Ee, bunun dışında şeyden de bahsedeyim. Yani Neptün'ün bu son derecelerdeki, balıktaki bu son derecelerde böyle ölümden sonra neler var falan gibi deneylerin daha da artacağı bir dönem olabilir. Şaşırtıcı böyle sonuçlar olabilir. E, ibadet yerleri, ibadet alanları çok dikkat çekecek. Onu belirtebilirim. Umarım tüm dünyaya, bizlere, e, hepimize güzellik getirir diyeyim. E, her şey hepimiz için iyi olur.